Hepinize merhaba arkadaşlar ve sevgili Eralites. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere duyurusunu verdiğimiz albümümüz hakkında birkaç açıklama yapacağız.
Hemen sıraya kapıyorum çünkü bu albümde birbirinden güzel şarkılarımız sizinle olacak. NİGHTERA Single, Pırlanta ise albüme dahil olacak. Albüm ismimiz ise 555 olacak. Yani 5 şarkı, 5 kişi ve 5 farklı ses.
Bomba haberler biter mi? Bitmez. Albümümüzdeki şarkıların kısa kesitleri bir klibimizle sizlerle olacak. Bayılacağınıza ve eğlenerek izleyeceğinize eminim. Çünkü biz kayıt alırken çok eğlendik.
Biliyorsunuz ki biz coşmayı ve eğlenmeyi daha çok seviyoruz. O yüzden albümümüzdeki 4 şarkı hareketli, bir şarkımız da slow olacak. Tüm yaz oturmayı değil, kopmayı seçiyoruz.
Ve en önemli konuya geldik. Bu klipte ise hiç beklemediğiniz ve sürpriz olacak iki konuğumuz yer alacak. Asla kim olduklarını tahmin edemezsiniz. Onlarla bu klip süreci daha da eğlenceli bir hale geldi. Bu anlarımızı onlarla paylaştığımız için gerçekten çok mutluyuz.
Ve son olarak bu albümümüzün çıkış tarihini merak ediyorsunuz tabii ki. Albüm klibimizin çıkış tarihi 5 Ağustos. Albümümüzün çıkış tarihi ise 10 Ağustos. Ve sizi çok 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 öpüyoruz. Bir sürü yeni içeriklerle sizlerle olacağız.
Sevgilerle
Sevgilerle
Sevgilerle NİGHTERA.
NİGHTERA.
NİGHTERA.